Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Bitget TR'nin bizim ülkemize özel, Türkiye'ye özel başlatmış olduğu PORTUMA alım satım ve yatırma ödüllendirmesinden buradan elde edebileceğiniz karlardan bahsedeceğim. Hemen videomuzun içeriğine geçelim dostlar. Öncelikle dostlar sizlere videonun altına vereceğim kayıt linkinden kaydınızı yapıyorsunuz. Kaydınızı yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken şey, burada özellikle fontu değiştirip yazmışlar. Yukarıda bulunan şimdi kaydol butonuna basmak. Bu butona basmazsanız yapacağınız etkinlik için yapacağınız şeyler sayılmayacak ve buna takdiren de siz ödül alamayacaksınız. Bu yüzden bu butona kesinlikle tıklamanız gerekiyor. Butona tıkladıktan sonra ayrı ayrı aşamalı ödüllendirmeler var. Yeni kullanıcılara özel kaydoluyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan hemen sonra kimlik doğrulamayı tamamlıyorsunuz ve 5 ila 20 dolar arasında rastgele bir miktar PORTUMA airdrop'u elde ediyorsunuz. Ve bu sadece ilk 500 kullanıcıya geçerli. Şu anda etkinlik yeni başlamış olduğu için hemen hesabınızı oluşturup bu avantajdan yararlanabilir. 5 ila 20 dolar arasında PORTUMA kazanabilirsiniz dostlar. İkinci etkinliğimiz de şu şekilde dostlar. Bizden içeri bir para yatırmamızı, PORTUMA yatırmamızı istiyorlar. PORTUMA yatırmasını nasıl yapıyoruz? Burada bulunan mavi fonttaki yazıya tıkladığınızda sizi direkt bu yatırma ekranına atacak zaten. Bizi bu sayfaya attığında yukarıdan sizin coin seçmenizi isteyecek. Buraya PORTUMA yazıyorsunuz arama kısmına. Portuma'yı yazdık. Buradan Portuma'yı seçip ağ olarak da BEP20 ağını seçip yatırma işlemlerini tamamlıyorsunuz. Yatırma işlemleri de kademeli olarak net yatırma miktarı 100 dolar üzerinde PORTUMA yatırdığınızda 10 dolar, 500'e 20, 2000 dolar üzerinde Portuma'ya 50 dolar, 4000 dolar üzerinde Portuma'ya da 100 dolar bir ödül kazanıyorsunuz. Bu ödüller çekilebilir olarak hesabınıza yansıyor dostlar. Tabi etkinlik sadece bu kadarla bitmeyecek dostlar. Üçüncü stage olarak da Portuma'da alsat işleminiz içinde size ekstra bir ödüllendirme yapıyor. Bunun içinde 5000 dolar bir havuz biçilmiş. Şu şekilde PORTUMA USDT paritesi üzerinde spot hacim yapmanız gerekiyor. Bu spot haciminde nasıl yapıyorsunuz? Örnek veriyorum, içeri 100 dolar attınız. Bir kere aldınız, bir kere sattınız. Toplamda 200 dolar bir hacime ulaşmış oldunuz. Bunu peş peşe tekrarlamanız gerekli. İçeri atacağınız miktara bağlı olarak değişir. Şimdi burada kademeli ödüllendirmeler var. Aynı bir öncekilerde olduğu gibi. 500 dolar üzerinde bir spot alım satım hacmi oluşturduğunuzda size 5 dolar değerinde PORTUMA veriyor. 5000 dolar üzerinde bir alım satım yaptığınızda 10 dolar PORTUMA, 20.000 dolar üzerinde bir spot hacmi yaptığınızda da size 25 dolar değerinde PORTUMA verecek.
Evet dostlar, yine burada şartlar ve koşullar kısmında önemli maddeler var. Öncelikle etkinlik videonun başında bahsettiğim gibi sadece Türkiye, TR kullanıcılarına özel olarak geliştirilmiş ve bunun haricinde yukarıda belirttiği net para yatırma miktarı şu şekilde. İçeriye para attığınızda bu parayı etkinlik bitiş tarihine kadar geri çekmemeniz gerekiyor ki etkinlikten faydalanabilin dostlar. Diğer şekilde eğer paranızı çekerseniz ödülden faydalanamazsınız. Onun haricinde ödüller etkinlik sona erdikten sonraki 10 iş günü içerisinde dağıtılacak. Bunun da tekrar duyurusunu geçmiş olalım. Etkinliğin bitişi 6 gün sonra, bugün ayın 21'i 22'sine girdiğimizi farz edersek 28'i veya 29'u gibi etkinlik bitiyor. Diğer ayın 10'una kadar bütün ödüllendirmeler yapılmış olur muhtemelen. Evet dostlar, şu an için anlatacaklarım bu kadar. Bunun haricinde eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtmeyi ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.